Selam arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bugün günlerden salı. Ben acil dışarı çıktım. Kardeşim burada aksiyona uğramış. Orada da bir tencere bulmuş arkadaşlar. Yani tava. Ben hep böyle bir pilav tenceresi, tava tarzında bir şey arıyordum. BMF'inkini alacaktım arkadaşlar. O da yaklaşık bana 60-70 euroya mı ne denk geliyordu. O da bana dedi ki ben dedi aldım dedi, aksiyona gelmiş. Aksiyon da biliyorsunuz aynı Türkiye'nin 1 milyoncusuna benziyor. Yani öyle ağam şam bir şey değil. Genellikle hep ucuzlukların, indirimlerin orada olduğu. Ama arada sırada böyle markalı olan şeyler oraya geliyor arkadaşlar. Çok nadir oluyor ve çabuk olmanız gerekiyor. Çünkü oradaki çalışanlar da kendilerini ayırıyor. O da arkadaşlar oraya öyle bir tava gelmiş ki size şimdi göstereceğim. Fiyatını da fotoğrafını çektim bana inanmazsınız diye. Bu tava arkadaşlar bu boyutta, bu marka internette 270 euro civarlarında ve buraya sadece 19.95'e gelmiş. Kendisine al dedi ki istiyorsan gidip sana da bakayım. Ben de benim burada arkadaşlar civarda tam iki tane aksiyon var gidebileceğim. Ben de hemen koştum. İlkinde buldum zaten. İki tane kalmıştı. Bir tanesini ben aldım. Öyle ikisini direkt almak istemedim arkadaşlar. Benim de o kadar fazla yerim kalmadı çünkü sürekli alıyorum. Onu size şimdi göstereceğim. Bu arada arkadaşlar biz cinsiyet partisini yaptık. Ama ben kısa bir video short olarak koydum. Öyle pek fazla videonun içini dahil etmek istemiyorum. Çünkü nasıl desem, çocuklar çok görünüyor videonun üstünde arkadaşlar ve tam onların yüzünü kapatma olan efekti istediğim gibi tam olmadı. Arada sırada yüzleri de tam böyle belli olduğu için ben de dedim ki bu videoyu yüklemeyeceğim. Sonra Serap'la benim olan fotoğrafları arkadaşlar paylaşırım. Bu arada arkadaşlar ben size hani göstermiştim ya geçen siparişten yüz bakım cilt şey markası neydi ya, Avène'nin. Arkadaşlar ben 3 günden beri kullanıyorum. Ve ben şu anda yani memnunum. En azından cildimi parlatıyor. Biraz böyle renk var gibi. Sivilcelerim bu tarafta yine var. Onu ben bir anda yok etmesini bekliyorum ama en azından cildime dıştan bakan biri şunu demiyor yani. Aa ne kadar kansız, cansız. Yani canlandırdı en azından biraz. Size ben bunu yine hani detaylı olarak gösteririm. Dediğim gibi daha fırsatı bulamadım. Daha shortunu onu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar ben size bir bu tavayı göstereyim. Daha ben de tam açıp bakmadım. Beraber bir açıp bakalım. Şunu ben size göstereceğim. Benim kızım da görmek istiyor bu arada. Yemekleri o yapacak ya. Şöyle.
Onu ayağını.
Evet. Ve arkadaşlar tencere baya baya ağır. Evet, baya bir groß ve derinmiş de arkadaşlar. Bakın şöyle bir kapak var içinde. Size göstereceğim. Oo arkadaşlar tencere bayağı ağır. Bakın şöyle. Böyle bayağı da büyük. 28 santim arkadaşlar. Arkası böyle. İçi de ben böyle istedim arkadaşlar. Çünkü pilav en azından içine yapışmıyor. Ve arkadaşlar bayağı ağır. Gerçekten tek elle zor taşıyorsunuz. Yani şu şekil. Markası da arkadaşlar bunun Size göstereyim. İnternetten bakabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, Mauville 1830. Gerçekten hani bilmiyorum. İnternette şimdi size %100 aa bu süper bir tava diyemem çünkü daha içinde bir şey yapmadım. Yaptıktan sonra size söyleyebilirim ama yani internette 270 euro, oraya da 20 euroya gelmiş. Şimdi arkadaşlar bugün günün menüsü içli mantı arkadaşlar. Onu ben şimdi hamurunu falan yoğurayım. Beraber ben şimdi masanın üstünde küçük bir masamız var arkadaşlar. Onu yere sereceğim. Hem çocuklar için bir uğraş olur hem de size nasıl yaptığımı falan, içine ne koyduğumu gösteririm. Onu ben şimdiden yapacağım arkadaşlar. Akşama sadece kaynatıp yoğurtlaması kalsın diye. Çünkü sonra strese giriyorum. O kadar arkadaşlar. Şimdilik fazla bir şey yok. Önceden çektiğim kısımları da ben bugün editleyeceğim. Montajlayıp direktmen yani herhalde bu akşam paylaşırım. Çünkü 2 güne bir şu anda yapmaya çalışıyorum. Yeri geliyor arkadaşlar çekecek bir şeyim oluyor. Günlük paylaşım yapıyorum. Yeri geliyor 2-3 güne bir yapıyorum ama şöyle araya 4 gün girmemesini sağlayacağım. 3 günde girmemesini sağlayacağım. Olursa arkadaşlar ya kötüyümdür demektir ya sağlık sorunlarım var demektir. Zaten şu an arkadaşlar bu iğnenin psikolojisi beni mahvetti. Şöyle mahvetti yani ben zaten iğneleri sevmiyorum. Sürekli hani aa şimdi iğne vurulacağım, şimdi iğne vurulacağım. Vurulduğum an aslında o kadar kötü değil arkadaşlar. Ama bu kan sulandırıcının maddesi çok aşırı derecede can yakıyor arkadaşlar. Yani iğnenin kendi vuruluş şeklini hissetmiyorum. Ama o madde hani vücudun içine aktığı yeri bile hissedebiliyorsunuz. O kadar ki yakıyor yani. Ondan yapacak bir şey yok yani şu an çocuğun sağlığı için bir sene boyunca yutacağım. Yani yutacağım derken vurulacağım. Yapacak bir şey yok. Şimdilik bu kadar. Sonra yemek yaparken görüşürüz. Evet arkadaşlar, günaydın. Arkadaşlar ben şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Saat 9.30, çayımı da demledim. Burada arkadaşlar patlıcan doğradım. Bir de biber. Bunlar güzel bir pişsin. İçine domates dökeceğim. Birkaç baharat dökeceğim. Bitecek arkadaşlar. Şu an Selahattin 9.30'da uyandıracağım. Çünkü şu anda ben arkadaşlar iş bulma şirketi üzerinden kayıtlıyım. Ondan sonra işte işten uzaklaştırma kararı aldığım andan itibaren de buranın sağlık sigorta sistemi üzerinden sigortalı olacağım. Orası birkaç kağıt eksikti arkadaşlar, onu istedi. Onun için Selahattin'i uyandıracağım. Onu götüreceğiz. Ya kendim de götürebilirim ama şu anda istemedim. O yüzden dedim beraber gidelim. Bu arada size şimdi bir şey göstereyim. Şöyle bir kutu arkadaşlar. Nezirza dinozoru çok seviyor. Bakın burada arkadaşlar bunları daha hiç yazmadım. Yazabilirim aslında. Bu dişleri, yani düşecek olan dişleri bakın. Burada arkadaşlar 4 tane dişi düştü bile. Aslında buraya gerçekten yazabilirdim hangi tarihlerde düştü diye. Ne diyecektim ya? Bu atıyorum başka bir yerde bu kutu yanınızdaysa ve diş düştüyse, bunu ben hala anlamadım gerçi arkadaşlar ne için maksat. Belki şunu evet anlayabilirim. Şunları içinden çıkartmak için olabilir de.
Bunları da yazayım arkadaşlar. Bence çok iyi bir fikir. Ama arkadaşlar daha 5 yaşında, 4 yaşındayken 3 dişi düştü. Şimdi 5 yaşına girdi. 4. dişi düştü ve 2 tanesi sallanıyor. Bu haftada düşer. Yani bu kadar erken çıkması bilmiyorum. Ama doktor normal dedi. Bazılarında 6-7 yaşında çıkıyor. Bazılarında dedi 4 yaşında da çıkabiliyor dedi. Gerçi dişleri bayağı erken çıkmıştı bunun. Size bu kutuyu bir göstermek isterim arkadaşlar. Bunun linkini size ben koyarım YouTube videosunun altına. Oradan isterseniz bakabilirsiniz. Gerçi Türkiye'de var mı bilmiyorum ama bir Trendyol'dan bakarım. Bulursam Trendyol linki koyarım altına arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Ben şimdi kahvaltı masasını bir hazırlayayım. Gün içinde yaptıklarımı size çekerim. Görüşürüz. Selam kızlar. Şimdi günün size devamını bir açıklıyorum. Kargom geldi. Onu da beraber şimdi açtım ben. Çünkü adresim önünde gözüküyor. Adresim gözükmesini istemedim. Size şimdi arkadaşlar kargomun içeriğini bir göstereceğim. Şöyle şunlardan başlayalım. Şöyle bir kamerayı güzel şöyle koyayım. Arkadaşlar benim bundan 3 tane vardı. 2 tane daha aldım. Bütün renkleri arkadaşlar güzel ve göründüğü gibi o kadar ağır değil arkadaşlar. Bakın bir şundan başlamak istiyorum. Bakın şu arkadaşlar bu kaç numara? 45 numaraymış. Ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Size de burada bir göstereceğim. Bakın şöyle. Bakın size buradan göstereceğim. Yani ben bayılıyorum arkadaşlar. Ve çok güzel kokuyor ve kalıcı da arkadaşlar. Bu dediğim gibi arkadaşlar 45 numara. Başka şu numarayı almıştım. Bir de alacağım arkadaşlar genellikle pembe tonları olur. 42 numara bu arkadaşlar. Kiko'nun bu 3D boyutlusu aynen. Bakın bu da biraz daha farklı. Yani aynı duruyor ama değil aslında. Size yan yana koyarım şimdi. Evet. Sesleri duyuyorsunuz. Bakın arkadaşlar bu da diğeri. Bu biraz daha açık tonda arkadaşlar. Şöyle. Ama dudakta arkadaşlar çok daha farklı duruyor. Bakın size yan yana bir göstereyim. Durma şekillerini. Şöyle arkadaşlar ikisi yan yana. Biri daha açık, biri daha koyu. Sonra arkadaşlar ben bunlara bayıldım. Bu Catrice'in arkadaşlar. İçinde bunun galiba bunlar hepsi gül şeklinde. Hyaluron asitli arkadaşlar. Bilmiyorum, ben bayıldım valla. Bakın böyle de içine de giriyor. Şöyle içinde değişik çiçekler var ve kokusu muhteşem arkadaşlar. Bakın şuraya döksem acaba anlar mısınız? Bakın çiçek de içinden çıktı.
Bu şekil. Bunlar da arkadaşlar aynı. Tek fark. Bakın biri böyle. Hepsi içeriği aynı arkadaşlar. Sadece renk olarak farklılık katmışlar. Bu da arkadaşlar efsane bir şekilde gül kokuyor. Bu burada da farklı şeylerden. Arkadaşlar bunları bedava hediye olarak içine koyuyorlar. Hiç koklamadım bu arada. Çok güzel değişik kokuyor. Nedense arkadaşlar bu gönderdikleri şey her zaman için gerçeğinden daha güzel kokuyor. Şunu göndermişler. Bir de hediye olarak bu galiba erkek parfümü arkadaşlar. Bundan göndermişler. Ay, içinde de herhalde şey var. Böyle 6 euroluk kupon vermişler. Burada da bir gözlükçü var arkadaşlar. Oradan hep sipariş verdim. %15 oradan yollamışlar. Buydu arkadaşlar. Şimdi ben çocuklarla dışarı çıkacağım. Ben dışarı çıkacağım derken bahçeye onlara suyu hazırlayacağım. Biraz oynasınlar. Bugün burası 33 derece. Ben de içeceğimi alırım, dışarı geçerim. Dün arkadaşlar ben içli mantı yaptım ama onun çekimini shortslarda paylaştım. Böyle pek fazla yemekleri yaptıktan sonra videoya dahil ediyorum da yemeği yaparken pek fazla dahil etmek istemiyorum. Çünkü zamanı alıyor arkadaşlar o. Size genellikle videolar içinde ne yemek yaptığımı söylüyorum. Yapılışını shortslarda paylaşıyorum. Ondan sonra normal videoma devam ediyorum. Yoksa videolarım çok uzun oluyor arkadaşlar. O yüzden onları pek fazla dahil etmiyorum. Bakın arkadaşlar böyle duruyor ikisi de. Diğer üç renkleri de gösteririm arkadaşlar. Ama bunlar yani bilmiyorum. Ben çok severek kullanıyorum bu tonları. Bunların aynısının mat şekli de var bende. Ve arkadaşlar bu o kadar nasıl desem nemlendirmekten hariç arkadaşlar soğutuyor ve yazın benim buna çok ihtiyacım var. Neyse yine çok konuştum. Birazdan görüşürüz. Selam arkadaşlar. Arkadaşlar saat şu an 7'ye geliyor. Ben bütün gün dışarıdaydım. Sabah kağıt kürek işlerimle ilgilendim. Öğleden sonra da görümcem yazdı. Ondan alışveriş merkezine gittik. Bir şeyler yiyip eve geldik. Şimdi çekim yapamadım arkadaşlar orada. Çünkü görümcem de vardı. Ve videolarımda görünmek ister mi istemez mi diye bilemediğim için ve şimdi sormak istemedim. Çekim yapmadım genel olarak ve çocuklarla zaten zor oluyor. Ama baş başa bir ara gidersek zaten çekim yaparım. Şimdi arkadaşlar ben salata hazırladım. Ekşimen otuyla, taze soğan, domatesle ben üstünü bunu örteceğim. Dolaba koyacağım. Size şurada bir göstereyim. Şöyle bekleyin. Bakın ben burada aşurelik buğday kaynatıyorum arkadaşlar. Ben yoğurt çorbasını arkadaşlar öyle öğrendim şimdi kaynanamdan. Aşurelik buğdayla yapıyorlar arkadaşlar. Pirinçle değil. Burada da arkadaşlar Yoğurt var, nane, az un, bir de yumurta var. Ben şimdi bunları blenderdan iyice bir geçireceğim. Bu biraz dursun. Bunu da arkadaşlar soğutacağım azıcık. İçine bunun bir de domates, domates ne alaka ya? Patates, soğan koyacağım. Çok az da su arkadaşlar. Öyle sürekli başında durup çevireceğim arkadaşlar. Yani çevireceğim derken karıştıracağım. Bu arkadaşlar bitince size gösteririm. Belki akşama kardeşim gelir, belki gelmez. Belki çekim yaparım, belki yapmam. Size o an gösteririm. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar bakın. Bu düğünden kalan biraz mantı. Onu biraz sulandıracağım. Üstüne salça kaynatacağım. Zaten çorba için lazım olacak. Bu çiçekleri çocuklar demin topladı. Bu da arkadaşlar senenin ilk turşusu. Çok mutluyum şu anda. İlkini doldurdum arkadaşlar. İçine bunun, yani şöyle söyleyeyim. Şuraya kadar arkadaşlar sirke koyuyorum. 2 kaşık buna tuz koydum. Yukarı kadar da su doldurdum arkadaşlar. İnşallah güzel tutar yani. Bu senenin ilk turşusu. Asel yerde oturma bebeğim. Bu da arkadaşlar çorba böyle oldu. Blender'dan geçirdim. İçine 2 tane ufak patatesten arkadaşlar bir tane ufak soğan koydum. Az su koydum arkadaşlar. Bunun şu an sulu durduğuna bakmayın. Bu sonra bayağı bir katılaşıyor. Hatta içine sürekli de su dökmek zorunda kalıyorsunuz. Önemli olan arkadaşlar bunu hiçbir şekilde bırakmamak. Ben şu anda bıraktım çünkü hafif daha, yani soğuk sıcak denmez. Ama böyle ısınmaya başladan sürekli durmaksızın artık pişene kadar bu şekilde karıştırmak, kesilmesin diye yoğurdu. Evet arkadaşlar, bu arada iki tane böyle uzun çorap aldım. 2 paket. Bunların normal fiyatı internetten baktım 9.99'muş. İkisini 5.99'a düşürmüşler arkadaşlar. Sonra 3.99, bunu 3.99, bunu 2.99. Sonra tekrardan arkadaşlar 1.99'a düşürmüşler. O da aldım arkadaşlar kışın giyerim diye. Çünkü kışın ben gerçekten çok üşüyorum ve yani içeride ev halinde nasıl göründüğüm umurumda bile değil. Yeter ki diyorum kendimce sıcak olsun. O da böyle uzun aldım arkadaşlar. Yani Teon'da da bakmak isterseniz. Bir bu var arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.